Hepinize merhaba arkadaşlar, Hasan Oynarken kanalına hoş geldiniz. Ben Hasan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta modsuz trambolin yapımını göstereceğim. Trambolin için bir balçık bloğu, bir yapışkan piston, bir kızıltaş meşalesi, bir kızıltaş yineleyici ve bir tane kızıltaş, yani redstone. Önce sınırsız elektrik dediğimiz şey yapıyoruz. Ben önceden bunun yapımının videosunu çekmiştim. Ondan bakabilirsiniz. Kızıltaşları böyle koyuyoruz arkadaşlar. Sonra bunu böyle yapıp çekiyoruz, koyup çekiyoruz. Sonra pistonu böyle koyuyoruz arkadaşlar. Üstüne bir tane balçık bloğu koyuyoruz. İşte böyle koyalım. Fazla uzatırsak kaldıramaz arkadaşlar. Bu kadar yeter. Yapalım. Niye olmadı? Çünkü fazla mı koyduk? Şuraya fazla yaptık galiba. Şurayı bir kıralım. Oğlum bir dur. Bir dakika, bir durdurayım şunu. Düzeltelim. Tam böyle koyalım. Böyle arkadaşlar. Sonra böyle size atıyor. Bayağı ileri, bayağı yukarı gidiyor yani. Ne oldu? Böyle oluyor arkadaşlar. Bayağı zıplıyoruz. Ben önceden başka bir trambolin yapmıştım arkadaşlar. Onu da göstereyim size. Şurada olması gerek. Evet, şunları bir silelim üstümüzden. Daha büyük. Şunu alalım, koyalım. Hepsi birden çalıştı. Bunların hep birbirinden birbirine atlıyorsunuz arkadaşlar. Atıyor, ondan buna fırlatıyor, ondan buna. Yere mi düştüm? Buradan atıyor arkadaşlar. Bu videom da böyleydi. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.